Her velinin aklındaki o soru var ya, okula verdiğimiz o paralar, o bağışlar tam olarak nereye gidiyor? Gelin bu meseleyi bir masaya yatıralım, paranın izini beraber sürelim. Ya evet, hepimiz yaşıyoruz bunu. Kayıt zamanı geliyor, bir destek isteniyor, e, yıl içinde de bitmiyor. Peki bu parayla ne yapılıyor? Okulun hangi eksiği tamamlanıyor? İşte bu sorunun cevabı inanın bana aslında hiç de karmaşık değil. Peki bu bölümde neler konuşacağız? Önce şu meşhur bağış meselesine bir gireceğiz. Sonra bu işin başındaki Okul Aile Birliği yani O A B kimdir, ne yapar ona bakacağız. Ardından asıl kilit nokta TEFBİS adında bir dijital sistem var, onu tanıyacağız. Pratikte bu şeffaflık ne anlama geliyor ve en sonunda asıl gücün kimde olduğunu yani sizde olduğunu göreceğiz. Hadi başlayalım o zaman ilk bölümle. Bağış ikilemi. Yani hepimizin kafasını kurcalayan o malum soru. Şimdi, eskiden işler biraz farklıydı. Okul koruma dernekleri vardı, bu paraları onlar toplar, onlar harcardı. Ama sonra iki bin dörtte bir kanun çıktı ve bütün bu sistem kökünden değişti. Yani bugünkü yapının temelleri aslında o zaman atıldı. Peki o dernekler gitti, yerine ne geldi? İşte sahneye asıl oyuncu çıkıyor, Okul Aile Birliği. Yani hepimizin bildiği adıyla O A B. Bakın burası gerçekten çok önemli. Siz o bağışı yaptığınızda para doğrudan okul müdürünün cebine ya da idarenin kasasına falan gitmiyor. Hayır. Yasal olarak bu parayı toplama, harcama ve denetleme yetkisi tek bir kurumda, Okul Aile Birliği'nde. Başka kimsede değil. İyi de kim bu Okul Aile Birliği? Yani dışarıdan atanmış birileri falan mı? Kesinlikle hayır. İşin güzel tarafı da bu zaten. Çocuğunuzu okula yazdırdığınız saniye siz otomatikman O A B üyesi oluyorsunuz. Aynen öğretmenler ve okul idarecileri gibi. Yani aslında bu birliğin ta kendisi biziz, velileriz. Peki O A B'nin amacı ne? Bir şirket gibi kâr etmek falan değil tabii ki. Tek bir amacı var. Okul yönetimiyle el ele verip eğitimin kalitesini yukarı çekmek. Toplanan her bir kuruş okulun bir eksiğini gidermek, çocuklara daha iyi şartlar sağlamak, yani eğitime destek olmak için var. Tamam, buraya kadar anlaştık, parayı O A B topluyor. E peki biz bu paranın nereye harcandığını nasıl bileceğiz? İşte tam bu noktada teknoloji imdadımıza yetişiyor ve karşımıza muazzam bir sistem çıkıyor. TEFBİS. Kısacası okulun dijital kasası. Evet, adı biraz uzun, biliyorum. Türkiye Eğitim Finansmanı ve Eğitim Harcamaları Bilgi Yönetim Sistemi ama hiç gözünüz korkmasın. Yaptığı iş çok basit. TEFBİS'i şöyle düşünün, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ne kadar okul varsa hepsinin kullandığı devasa bir dijital muhasebe defteri. Giren her kuruş, çıkan her kuruş hepsi buraya yazılmak zorunda.
Ve bakın, bu isteğe bağlı bir şey değil, yani canımız isterse kaydederiz gibi bir durum yok. iki bin on birden beri bu kanuni bir zorunluluk. Okul Aile Birliği'nin aldığı bir silgiden tutun da, okulun çatısına yapılan tamirata kadar her şey ama her şey bu sisteme girilmek zorunda. İşte bu da bize, yani velilere inanılmaz bir şeffaflık ve takip gücü veriyor. Peki devlet bu sistemi neden kurmuş? Dört ana sebebi var. bir. Giren çıkan her paranın kaydı tutulsun. iki. Kaynaklar boşuna harcanmasın, verimli kullanılsın. üç ve bence bizim için en can alıcı olanı, şeffaflık olsun. Herkes kime ne harcadığının hesabını verebilsin. Ve dört. Bütün bunlar olunca bir güven ortamı oluşsun ki insanlar da gönül rahatlığıyla okullara bağış yapsın. Kulağa ne kadar güzel geliyor değil mi? Her şeyin kayıt altında olduğu, dijital, zorunlu bir sistem. Ama kağıt üzerindeki ideallerle sahadaki gerçekler her zaman aynı olmayabiliyor. Gelin şimdi bu sistemin pratikte nasıl çalıştığına bir bakalım. Eminim şimdi hepinizin aklında aynı soru var. Harika, o zaman ben de evimden TEFBİS'e girip okulumun bütün harcamalarını şöyle tek tıkla görebilir miyim? İşte işin en kritik noktası burası. Sistemin vaadi, yani amacı evet tam bir şeffaflık sağlamak. Ama sistemin çalışma şekli, yani mekanizması halka açık bir internet sitesi gibi değil. Daha çok bakanlığın ve okul yöneticilerinin kullandığı bir iç denetim aracı gibi düşünün. Daha net söylemek gerekirse, sizin bir veli olarak TEFBİS'e girmeniz için bir kullanıcı adınız, şifreniz yok. Bu sistem, parayı harcayanların tepesinde bir denetim mekanizması kurarak şeffaflığı sağlıyor. Yani şeffaflık dışarıya açık bir pencereden değil, içerideki bir denetçinin gözünden işliyor. Peki madem biz doğrudan sisteme giremiyoruz, o zaman bu şeffaflık bizim ne işimize yarayacak? Sakın hiçbir işe yaramaz diye düşünmeyin. Çünkü şimdi en önemli yere, yani asıl gücün kimde olduğuna geliyoruz. Bu nasıl şeffaflık o zaman diye sorabilirsiniz. Cevap çok basit. Çünkü bu sistemin asıl şeffaflık aracı o dijital ekranlar değil, sizsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Asıl güç sizde. Nasıl mı? Şöyle, Okul Aile Birliği Genel Kurul toplantıları yapılıyor ya, onlara katılın. Parayı harcayacak olan yönetim kurulunu kim seçiyor? Siz seçiyorsunuz. Peki o yönetim kurulu kime hesap vermek zorunda? Size. Yasal olarak size karşı sorumlular. Onlardan mali raporları isteyebilirsiniz. Ve işte en kilit nokta. Size sunmak zorunda oldukları o raporlar kafalarına göre yazdıkları bir defter değil, doğrudan TEFBİS sisteminden alınan resmi veriler olmak zorunda. İşte paranın izini sürmenin yolu tam olarak bu. Bakın bu benim yorumum değil, yönetmeliğin ilgili maddesi aynen böyle söylüyor. Yönetim kurulu yaptığı işlerden dolayı genel kurula karşı sorumludur. Genel kurul kim? Sizsiniz, yani veliler. Bu cümle sizin elinizdeki yasal gücün belgesidir.
Evet, artık resmi biliyorsunuz. Paranın yolculuğunu, bu yolculuktan kimin sorumlu olduğunu ve asıl denetim gücünün kimde olduğunu. Artık top sizde. Şimdi dönüp kendinize ve çevrenize şu soruyu sorma zamanı. Bizim okuldaki okul aile birliği acaba ne kadar şeffaf?